Bazen bir şeylerin ne kadar umutsuz gözüktüğü önemli değildir. Ufak bir kibarlık her şeyi değiştirebilir. Bu ilham verici gerçek hayat hikayesinde bir kadın kötü durumdaki evsiz adama yardım eder. Tanrı, Will Levin ve Gianna Naomi adındaki sağlık görevlisini yıllar sonra bir gaz istasyonunda bir araya getirdi. Will'in mükemmel değişimi iç açıcıydı. Gün içinde farklı birçok insanla yüz yüze geliriz ve genelde yaptığımız etkiyi anlamayız. Ama sağlık görevlisi Gianna, evsiz ve bağımlı adamla karşılaştığında Tanrı'nın onları yıllar sonra bir araya getireceğini bilmiyordu. Gianna Naomi, Will Levin'i 14 yıl önce çöpü karıştırıp geri dönüştürülebilir şeyler ararken buldu. Levin bu zamanlarda eşinin trajik ölümünün ardından umutsuzca opioidis bağımlısı olmuştu. Evsiz, işsiz ve yoksuldu. Gianna ona yardım etti ve arkadaş oldular. Gianna sefil ve dağınık görünümüne şahit olana kadar onun toplumun çatlaklarına düşmüş, herhangi bir kayıp ruh olduğunu göz ardı edebilirdi. Levin'in altın bir kalbi olduğunu ve hayatta ikinci bir şansı hak ettiğini fark etti. İç ısıtan bu minik kurtuluş hikayesi, şefkat, empati ve bağımlı insanlara merhametle yaklaşma üzerine konuşup 23 binden fazla gönderi paylaşan binlerce insanı etkiledi. Gianna bir sağlık görevlisi ve ne yazık ki bağımlı insanlarla çok fazla karşılaşıyor. Evsizlik ve bağımlılık ülkemizin paslanmaz bir parçası diyor. Ben her zaman insanlığın bir koruyucusuydum. Acildeki süreç boyunca hasta kim olursa olsun pozitif ve merhametle yaklaşmak için nadiren fırsat olduğuna katılıyorum. Kendilerini hala bağımlı olanlara karşı rehber gibi görmeleri için onlara dünyada bir yerlerinin olduğunu ve güçlü olduklarını sık sık hatırlatıyorum. Ne yazık ki ailem de bağımlılıkla mücadele ediyordu. Ben bağımlılığın ardındaki insanı görmekle onurlandırılmışım. Benim tavsiyem umut. Kendinden asla vazgeçme. Kendini yaratıcının gözünden gör. Hala nefes alıyorsun çünkü yaşamaya değersin. Yolda ne kadar sarsılsan da amacın için yaşa. Gianna ile hala iletişim halindeyiz ve arkadaşlığımızı yeniliyoruz. Will'in hikayesinin tamamıyla ilgilenenlere ona çöplükten bu zamana kadar olan hayatını anlatarak bir video yapmasına yardım edeceğim. Gianna bize onun için yazmaktansa anlatmanın kolay olduğunu söyledi. Siz nasıl düşünüyorsunuz? Evsiz insanlar için yeterince empati ve şefkatimiz var mı? Alkol problemleriyle mücadele eden birini tanıyor musunuz? Bağımlılığı ve evsizliği suç haline getirmek sizce işe yarıyor mu?